Gelin kıtırlarımız oluşuyor. Bunları ters düz yapmak için tavada böyle bir ufak tefek çeviri yapıyorsun. Şimdi çok değil, tavayı dolduracak kadar zeytinyağı, nohut, tabanlıklarımız tam buğday, lavaş. Bunlardan çıtır yaptık. Burada da tamamen elma sirkesinde beklettiğimiz, suyunu iyice aldığımız, kış ayı olduğu için çok güzel yoktur. Sapları burada bizim için değerli. Baharatlarla tatlandıracağız. Şunun suyunu iyice süzdükten sonra kavuracağız. Yoğurda, çırptığımız yoğurda su teresini ilave ediyoruz. Beraber karıştıracağız. Bir tane süs olsun diye bıraktım. Onu en üste koyarız. Hani su teresinden yapıldığına dair bir görsel olacak. Burada alt tabanlıklarımız, kıtırlarımız. Burada da yaş nohutlarımız, baharatlar, toz pul biber, zerdeçal, kimyon çok az ve tuz. Su teresi, nohut, yoğurt, altına da tam buğday kıtırlarımız. Şu an son kez kavurdum. Ortasına afiyet olsun.